Selamlar arkadaşlar. Bu videoda LoL'de çok önemli olan Wave Management yani minyon dalgası kontrolünden bahsedeceğiz. Çok detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu videodan sonra kazandığınız bot lane eşleşmelerini daha ağır kazanabilecek ve kaybettiğiniz eşleşmeleri de lehinize çevirebileceksiniz. üç ana başlığımız minyon dalgasını yavaş ittirme, hızlı ittirme ve koridoru dondurma olacak. Hemen alt kısımdan zaman damgaları ile istediğiniz bölüme geçiş yapabilirsiniz. Bu tarz rehber videoları çok fazla yeni izleyiciye ulaşıyor. Bu yüzden rehbere başlamadan önce kısaca kanaldan ve kendimden bahsedeceğim. Daha önce birçok kez T R sunucusunda şampiyonluk, A B Batı sunucusunda ustalık aşamalarına ulaştım. Çok kısa bir profesyonel arena tecrübem de oldu. Kanalda öğretici A D carry içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak videoların takibini sağlayabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. LoL oynarken planlama ve eşleşmelerinizi doğru yorumlamak çok önemli arkadaşlar. Ee, bu maçta mesela Ezreal Braum'la Jhin Poppy'ye karşı oynuyoruz. Karşı takım erken oyunda bir invade yaptı. Karşılığında bir skor aldılar ve Poppy tutuşturunu kullandı. Ee, biz de bunu bildiğimiz için hemen rakip ormana girdik ve burada Poppy'nin base'den geleceğini düşünerek burada birazcık ona hasar vurmak istedik. Biraz bekledikten sonra gelmediğini görünce sonra tekrar koridora döneceğiz. Şimdi bu eşleşmede Ezreal Braum'la Jhin Poppy'ye bir level'da üstünlük kurabiliyoruz. Yani bizi yenmelerinin tek yolu var. O da Poppy keskin sağanak rünüyle girdiği için beni duvara vurması gerekiyor E yeteneğiyle. O şekilde keskin sağanakla erken oyunda çok fazla hasar çıkarabiliyor. Tabii bunu yaparken Jhin'in de ona yakın olması lazım. Hasar çıkarabiliyor olması lazım. Şimdi burada bunu bildiğim için, e, Poppy'ye ufak bir bait atacağım. Burada koridora aynı anda giriyoruz. Onlar bizim ormandan çıktı. Biz de burada Poppy'yi yakalayamadık. Çünkü base atmamış. Direkt bizim ormandan gelmiş koridora. Şimdi burada rakibin aklının içine girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi Poppy eğer E yeteneğiyle başlamış bakın. Beni duvara vurursa ve Jhin de ona yakın olursa bir şansları olabilir. Onun dışında zaten bir şansları olmuyor. O yüzden burada Poppy'yi baitlemek için birazcık şu duvara yaklaşacağım koridora girerken. Poppy'nin bana E atmasını isteyeceğim. Zaten E attığında Braum pasifi üstüne bırakacak ve kolayca skor alabileceğiz. Şimdi izleyelim hemen ne yapmışım. Burada duvara doğru tıklıyorum. Bakın karakterim duvara doğru yöneliyor ve Poppy'nin kliğini hemen dikkatlice izlerseniz bana doğru adım atıyor. Yani beni burada duvara vurmak istiyor. Şu anda muhtemelen klavyeden E tuşuna bastı ve benim karakterim şu anda duvara vuracak. Ama ben hemen bir klik daha giriyorum içeriye ve birazcık öne çıkıp duvarla mesafemi açıyorum. Ama Poppy zaten o E girişini verdiği için burada direkt E'yi atıyor bana ama ben o kliği attığım için beni duvara vuramıyor. Bakın çok ucundan stun yemedim. Şimdi buranın sonrasında zaten bir kere Jhin de çok uzak duruyor burada Poppy'ye. Jhin'in daha yakın olması lazım. Poppy burada beni duvara vursa bile Jhin uzak olduğu için yine kazanamayabilirler yani. Jhin'in burada biraz daha yürümesi gerekiyordu. Jhin de öyle bir hata yapmış. Burada direkt planlamayı iyi yapıp potansiyelimizin farkındayız. Zaten yenilmez rünüyle oynuyoruz. Uzun savaşlar bizim için çok iyi burada bu eşleşmede. Direkt Poppy'yi öldürüyoruz mesela. Sonrasında Jhin de burada hiçbir şey yapamadan teslim oluyor. Hızı şöyle normale alalım. Bu şekilde direkt iki skorla oyuna başlıyoruz.
Planlama çok önemli demiştik. Başka bir maçta yine bununla ilgili. Burada mesela ejder alırken arkadaşlar map'teki pingleri görüyorsunuz. Geliyorum, pingi atıyorum. Buradan e, takıma chatten sonraki minyon dalgasının arabalı minyon dalgası olduğunu ve bota dive atabileceğimizi söylüyorum. Ve Drake sonrası bunu yapmamız gerektiğini yazıyorum aslında chatten ve yapmamız gereken play bu. Burada ejder alıyoruz. Sonrasında arabalı minyon dalgasıyla dive atmak çok kolay olduğu için burada Jhin tek başına koridorda. Jhin'i dive'lamamız gerekiyor. Yine pinglerimize devam ediyoruz. Ejder'i aldık. Hemen hızlı bir şekilde ben bu koridoru ittiriyorum. Nidalee ve Thresh ikilisinin şu anda buraya gelmesi gerekiyor. Buraya geçip hani bu adamı şuradan da geçirtmeyecek şekilde buraya gelip bekleyip bu minyon dalgasıyla burayı e, dive'liyoruz. Jhin'i öldürüyoruz ve sonrasında e, kuleyi alıyoruz. Yapılması gereken doğru play bu aslında. Ama Nidalee burada başka bir karar veriyor. Yani benim chatte söylediğim şeyi çok kale almıyor. Başka bir play yapmaya çalışıyor. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Yani doğru ya planlama yapmak evet önemli ama doğru play yapmak da çok önemli. Normalde eğer beni dinlemiş olsalardı burada bakın ben bu minyon dalgasını hızlı bir şekilde ittiriyorum. Eğer Nidalee ve Thresh buraya geçmiş olsa bakın Jhin zaten şimdi yardım çığlıklarına başlayacak. Burada çünkü dive yiyeceğini da biliyor, farkında. Eğer gelmiş olsalar burada free bir dive'ımız var ama orada başka bir play dönecek. Minyon dalgasına zaten yaklaşamayacak bile. Ben bile tek başıma bayağı canını alıyorum. Çok güçlüyüm şu anda bu oyunda. Mesela buraya dive'leyip ilk kuleyi alabilirdik ama takım başka bir play yapıyor ve burada üç tane skor veriyoruz rakibe. Aslında çok gereksiz. Ejder'den sonra burayı dive atabilirdik. O yüzden iyi karar vermek, plana uymak her zaman çok önemli. Şimdi slow push'un bize ne gibi avantajları olur ondan bahsedelim. Gelen minyon dalgasını bir yavaş şekilde ittirelim. Base'den yeni geldiğimizi düşünerek sadece last hit atarak yapıyoruz arkadaşlar. Slow push'un olayı o zaten. Hızlıca kule altına sokmak yerine last hit atıyoruz minyonlara. Siz tabi burada bir minyonların yanında artı bir olduğunuz için sizin minyonlarınız doğal olarak birikiyor arkadan gelen minyon dalgasıyla beraber daha büyük bir minyon dalgasını kule altına sokmuş oluyorsunuz. Bu genelde dive öncesi yapılıyor. Yani ormancınız bot lane'de ise böyle bir slow push'la bakın minyon dalgasını büyütüyorsunuz. Bu büyük minyon dalgası kule altına girerken de bota dive atabiliyorsunuz. Ee, veya iki tane range karakter oynuyorsanız gelip bu şekilde hani kule altı belki adamları dürtmek için fazla minyonla. Çünkü bu minyonların arasında e, size hasar vururlarsa biliyorsunuz minyonlar range değiştiriyor. Hani plate'e vurmak için yapabilirsiniz. Büyük minyon dalgasını crushlayabilirsiniz. Bir de slow push sonrasında genelde arkadaşlar wave bounce back denen olay olur. Bakın eğer minyonlar yani rakibin minyonları kendi kulesine yakınsa bu wave size pushlamaya başlar. Yani bunu yaptıktan sonra reset alırsanız izleyin, birazdan bu wave bize pushlamaya başlayacak. Çünkü rakibin minyonları buraya kuleye daha yakın. Burada e, daha çabuk bir şekilde çoğalıyorlar. E, sizin minyonlarınız daha çok mesafe kat ettiği için ve koridor otomatik e, size pushlamaya başlıyor. Bu da e, bounce back deniyor. Burada da koridoru e, üstünüze almış oluyor. Yani mesela orada slow pushlayıp base attıktan sonra e, geldiğinizde sizi böyle bir minyon dalgası karşılamış oluyor ve pek bir minyon kaybetmiyorsunuz. Adamlar freezeleyemiyor, size bir şey kaybettiremiyor. O yüzden koridor kontrolü, minyon kontrolü önemli arkadaşlar. Bakın mesela adamların minyonları şu anda çok fazla direkt bize ittiriyor. Freeze olayının da olayı arkadaşlar, böyle rakibin minyonları sizin kulenize yakın, crashlanmaya yakın. Birazcık tabii kırpıyorsunuz. Çok fazla minyon burada biriksin istemezsiniz. Çünkü çok fazla minyonu freezeleyemezsiniz. Böyle gördüğünüz gibi şu anda bu minyonları burada tutacağım ben. Rakip base attı diyelim ki. Biz buraya freeze'i koyduk ve benim supportumun hooker, agresif bir support olduğunu düşünün. Burada tam tutamadık ama çok önemi yok. E normalde hepsini tutmamız lazımdı. Şu anda rakibin minyonları yine daha fazla olduğu için burada yine bizim minyonlarımız ölmeye devam edecek ve supportunuz böyle çalılara geçerek rakipler buraya geleceği ve kendi güvenli alanlarından çok uzak oldukları için kendinize kill potansiyeli yaratabileceksiniz. Bir de aynı şekilde Wave Freeze'den sonra az önce gösterdiğim gibi bounce back'e dönüştüğü için, yani adamlara pushlamaya başladığı için sizin minyon dalganız da büyük olacak ve bu kendinize yarattığınız alanda eğer iki ve ikide skor alırsanız hemen hızlı ittirme moduna geçiyorsunuz. Hızlı ittirmeyi de genelde arkadaşlar rakibi öldürdükten sonra ya da base atmak istediğimizde kullanıyoruz. Adamlarımızı freeze sonrası kestiğimizi varsayalım. Az önce mesela Nautilus ya da Thresh hook attı. Adamları kestik. Sonra hızlı bir şekilde wave'imizi crashladık. Ee, burada direkt kendimize base atmak için bir alan yaratmış oluyoruz. Yani hepsini aslında kombinasyon olarak kullanıyoruz. Genelde lane oynarken e, slow push olarak oynuyorsunuz. Yani last hit atıyorsunuz. Rakibi kestiğinizde ya da base atmak istediğinizde hızlı ittirerek e, kule altına crashlıyorsunuz. Crash'tan sonraki wave'ler bounce back olur. E, yani size pushlamaya başlar ve base sonrası geldiğinizde bir şey kaybetmemiş olursunuz. Üstünüze büyük bir wave geliyor olur. Sonrasında yine mesela freeze atıp eğer önde olduğunuz bir koridorsa ve kill potansiyeliniz varsa hooker supportlarla buralarda freeze atıp adamları buralara kadar çekebilirsiniz. Böylelikle de kulelerine çok uzak olurlar. Ya sihirdar büyüsü alırsınız ya da skor alırsınız. Bakın mesela hemen bounce back oldu. Koridor yine bize geliyor. Düzgün bir şekilde koridorumuzu ittirdik. Düzgün bir şekilde oynadık. Base'imizi attık. Geldiğimizde minyon kaybetmemiş şekilde koridoru yine üstümüzde buluyoruz. Yani bu şekilde minyon kontrolünü iyi yaparsanız kötü eşleşmeleri dediğim gibi daha iyi hale çevirebilirsiniz. İyi olduğunuz, güçlü olduğunuz eşleşmeleri de çok daha ağır şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım içerikler hoşunuza gidiyordur. Ee, gerçekten çok emek alıyor bu tarz videoları yapmak. O yüzden like ve yorum atarak destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Burada da minyonları tutarak kuleye girmesini engelleyerek nasıl kill potansiyeli oluşturabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada mesela rakip, e, biz base'den yeni gelmişiz ve çok büyük bir minyon dalgası üstümüze doğru geliyor. Şimdi bu minyonları birazcık kırpmam lazım. Zaten adamları kesmişiz. Biraz öndeyiz. Minyonları biraz kırparsam sürekli iki ve iki takas girebiliriz. Çok fazla minyon varken onlar hani minyon hasarından dolayı güçlü oluyorlar. Minyonların arasında savaşmak istemiyoruz. O yüzden minyonları biraz kırpıyoruz. Ve crashlamasını da istemiyoruz. Yani bu minyonları kulenin altına sokmasını istemiyoruz. Biraz kırparsak buralarda bu minyonları tutabiliriz. Kırpmadığımız senaryoda çünkü çok fazla can kaybederiz. O yüzden burayı birazcık kırpıyorum. Ama çok yine fazla minyon kaldığından da emin olarak kırpıyoruz tabii. Şimdi burada arkadaşlar bakın bitirdiler. Normalde kule altına sokmak için bu minyonlarla beraber öne doğru yürüyüp bize hasar vurmaları lazım ki biz burayı tutamayalım. Ben biraz önde duruyorum şu anda. Braum da aynı şekilde öne çıkıyor. Şimdi burada tuttuğumuzu fark edince Jhin adım olarak öne çıkıyor ki bizi cezalandırması lazım. Minyonları tuttuğumuzda gelip bize hasar vuracak. Bakın Klee direkt öne doğru zaten. Ee, ormancımız da bot side olduğu için biz minyonları tuttuğumuzdan adamları üstümüze çekiyoruz. Ormancımız geliyor ve çok kolay şekilde skor alabiliyoruz. Buranın devamında Jhin'i de öldüreceğiz. Şimdi burada arkadaşlar Jhin koridoru yeterince hızlı ittiremiyor. Normalde bu minyonların kuleye gireceğini düşünüyor. Ama normal şartlarda oyunlarınızda oynarken böyle bir durumda bu minyonlarla beraber yürüyüp kuleye girdiğinden emin olmanız lazım. Çünkü mesela benim burada minyonlarım eğer hani burada yetişmiyor bile olsaydı ben burada önlerinde bodyguard gibi durup şu anda bu minyonları tutabilirdim. Çünkü Jhin bana uzakta. Yani Jhin bunları eskortlaması gerekiyordu. Supportuyla beraber kuleye girdiğinden emin olmalı. Ama benim minyonlarım yetişiyor ve ben burada koridoru ufaktan freezeliyorum. Şimdi ne oldu? Bu minyonlar kuleye girmedi ve arkadan gelecek olan minyon dalgasıyla beraber burada bir minyonlar birikecek. Yani bize ittirecek. Burada Jhin toteme vurmaya çalışıyor. Ben de zaten koridorun bana ittireceğini bildiğim için özgür bir şekilde gidebiliyorum. Çünkü ben gittiğim zaman burada arkadan gelen minyon dalgasıyla birleştiğinde onun minyon sayısı çok fazla olduğu için direkt burada benim minyonlarım ölecek ve Jhin minyon kaybetmiş olacak ve ben dönüp bu minyonları da alabileceğim burada yaptığım play'den sonra. Bakalım Jhin burada totemi almaya çalışırken e, Nidalee ve Thresh geliyor. Burada Jhin'i öldürebiliyoruz. Bakın minyonların durumunu izleyelim bir yandan. Benim minyonlarım ölüyor gördüğünüz gibi. Biz karşılığında burada Jhin'i öldürüyoruz ve sonrasında bakıyoruz minyonlara, hala kuleye girmemişler. Burada almam için beni bekliyorlar. Jhin burada bir minyon dalgası kaybetmiş oldu. O artı bizim takımımıza bir skor verdi. Şimdi burada koridoru freezeliyoruz arkadaşlar. Çünkü Jhin'i yeni öldürdük ve bakın burada minyon sayısı çok fazla. Koridorun size ittirip ittirmeyeceğini direkt minyonları sayarak hesaplayabilirsiniz. Şimdi burada bakın hiç e, direkt last hit atıyorum. Freezelemeye devam ediyorum. Koridoru donduruyorum. Minyonun canı sonuna gelene kadar vurmuyorum. Olabildiğince en son raddede vurmaya çalışıyorum. Bu bize ne sağlayacak bakalım sonrasında. Şimdi ben güvenli bölgedeyim. Kuleme yakınım. E, Jhin bir koridora geldiği zaman bakın hala minyon kaybediyor bu arada. Adamın minyonları daha fazla olduğu için ben dondurduğum zaman, last hit attığım zaman benim minyonlarım ölüyor ve Jhin bu kaynakları kaybediyor. İyice geri düşüyor. Hala last hit atmaya devam ediyorum ve burada minyon kesmeye geleceği zaman bizde Thresh tehdidi var. Yani bir hooker support da oynuyorum yanımda. Yani geldiği zaman bir hook falan tutturduğunda burada kill potansiyelimiz de oluyor. Çünkü koridoru buralarda oynamak zorunda oldukları için tutacak olan bir hook'ta adamları öldürebiliyoruz. Burada mesela Thresh Hex Flash atıyor. Ben W kaçırıyorum. Burada çok iyi kullanamıyoruz skill'lerimizi. Yeteneklerimiz kaçtığı için skor alamıyoruz ama önemi yok. Jhin hala minyon kaybetmeye devam ediyor. Hem para kazanamıyor hem exp alamıyor. Yani bu şekilde freeze'e devam ediyoruz. Bundan kurtulmasının tek yolu arkadaşlar ormancısının gelip yardım etmesi ki zaten gördüğünüz gibi ormancısı da gelecek şu anda. Çünkü biz şu an bu kadar öndeyken yani buraya yaklaşmaları direkt onlar için ölüm. Şimdi ormancısı gelmemiş olsa bunu çok daha uzun süre devam ettirip buradaki kill potansiyeli Yapabilirdik ama burada bakın ward'umuz var ve Diana'yı görüyoruz. Yani Diana'yı gördükten sonra bir de benim jungle'ım top side'da olduğu için buradaki o agresif kill tehdidimiz aslında yok oluyor ama Diana'nın bilgisini burada aldığımız için şu anda ormancımız mesela Grubs'ları alıyor ve üst tarafta bir objektif alıyoruz. Şimdi burada benim yapmam gereken şey Diana'nın base'ini geciktirmek. Bakın onu da güzel bir şekilde yapıyoruz. Yani temposunu kaybettirdik şu an rakip ormancıya. Şimdi benim ormancım üst tarafta objektif aldığı için bu sefer Freeze'den hızlı ittirme moduna geçeceğiz arkadaşlar. Ormancımız bize uzak. Diana'nın bot tarafında olduğunu biliyoruz. Evet, base'ini bozduk ama gidip burada kamp kesiyor mu veya tekrar base attı mı, bununla ilgili bir bilgimiz yok. Bu yüzden risk almayacağız. Map'in bir tarafında bir play yapılırken diğer tarafta play yapmamamız gerekiyor. Çünkü kafamda shutdown da var. Şimdi burayı hızlı bir şekilde ittireceğim. Biraz da saygı gösteriyoruz tabii Diana'yı hala bilmediğimiz için. Şimdi hızlı ittirdik. Hemen arkadan gelen minyon dalgasına baktık. Arabalı minyon dalgası, dediğim gibi top tarafında play yapıldığı için botta play yapmak istemediğimden bakın Diana'yı da pingliyorum zaten. Hemen burada base atacağım. Arabalı minyon dalgası resetlerinde çok rahatlıkla base atabilirsiniz. Hızlı bir şekilde duyamazlar genelde. Yani genelde hızlı ittirme olayını base atmak istediğimizde kullanıyoruz arkadaşlar. Aklınıza takılan şeyleri yorumlardan sorabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsini yanıtlamaya çalışırım. Like ve yorum atarak da destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.